Değerli arkadaşlar, merhabalar, nasılsınız? Sizlere videolu eğitimimizin içeriği ve detayları hakkında bilgi vermek istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, özellikle ekip olarak bir yılın üstünde uzun süredir Amazon'un bütün dinamiklerini baştan inceleyerek sizlere bu videolu eğitimi hazırlamak istedik ve gerçekten de üzerinde çok gayret ettik ve çok emek sarf ettik. Amazon'da sürekli gündemin değiştiğini sizlere söylememe gerek yok herhalde. Şu an piyasadaki en güncel eğitim olduğunu sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Bununla birlikte arkadaşlar, sürekli güncellenecek videolarla birlikte Amazon'daki e-ticaret faaliyetlerinde yalnız kalmamanız adına da videolu eğitimimizi satın alan arkadaşlarımızla birlikte haftalık soru cevap özel yayınlarını da yapacağımızı sizlere hatırlatmak istiyorum. Kıymetli arkadaşlar, özellikle bazı şeyleri sizlere anlatmak istiyorum. Ben de aynı sizler gibi bu şekilde birçok eğitim satın aldım ve Amazon'daki konuların birçoğunu tecrübe ettim. URS danışmanlık olarak bu zamana kadar birçok markanın hesaplarını yönetiyoruz ve bununla birlikte kendimiz de Amazon'da üst düzey ticari faaliyetlerde bulunuyoruz. Bu arada arkadaşlar, en önemli konulardan birisi videolu eğitimde kendinize aslında harika bir yatırım yapmış oluyorsunuz. Amazon'da yaşayabileceğiniz tüm problemleri bu videolu eğitimde sizlere hem anlatıyor hem öğretiyor oluyoruz. Örneğin Amazon'da satılmaması gereken riskli markalar var. Sizler bu tarz markaları tecrübe edip satıp zarar etmektense bu videolu eğitimle birlikte ne olacak arkadaşlar? Sizler bu tarz sıkıntıları yaşamıyor olacaksınız. Ve Amazon'da her zaman soru sorabileceğiniz ve güncellenen videolarla sanki bir ansiklopedi gibi ya da Amazon'un Google'ı gibi düşünebilirsiniz. Tüm konuları hem sürekli güncelleyerek işleyeceğimiz ve aynı zamanda da başarılı olmanızı sağlayacağımız harika bir videolu eğitim seti. Müfredatı zaten internet sitemize girerek incelersiniz kıymetli dostlar. Arkadaşlar, bizlerin videolu eğitiminin en büyük özelliklerinden birisi kısa kısa videoların olmadığı bir videolu eğitim sizlere sağlamak istedik. Neden? Çünkü tüm konuları detaylı bir şekilde sanki Amazon'da hiç e-ticaret yapmayan bir kişinin rahatlıkla anlayabileceği ya da Amazon'da hali hazırda bir e-ticaret yapıyorsanız kendinizi geliştirebileceğiniz manada kısa olmayan videolarla sizleri beslemeye çalıştık dostlar. Bununla birlikte hiç Amazon'da e-ticarete başlamamış ya da e-ticarete başlamayı düşünüyorsanız doğru yerdesiniz. Bizlerin eğitimiyle bunu rahatlıkla sağlıyor olabilirsiniz. Aynı zamanda arkadaşlar başka yerden eğitim almış olabilirsiniz ya da halihazırda Amazon'da e-ticaret yapıyor olabilirsiniz. Eksikleriniz olduğunu düşünebilir ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız yine doğru yerdesiniz arkadaşlar. URS danışmanlık olarak sizlere söyleyebileceğim en önemli konulardan birisi, bizler Amazon'da üst düzey aktif ticaret yapan bir ekibiz arkadaşlar.
Ben ve ekip arkadaşlarım sürekli Amazon'un içerisindeyiz ve başınıza gelebilecek herhangi bir sorunu ya da Amazon'da çözülmesi gereken bir konuyu sizlerden önce kendi e-ticaret faaliyetlerimiz için çözmek zorundayız ve bu videolu eğitime de bunları sürekli entegre ediyor olacağız. Ekip olarak çok heyecanlıyız. Videonun girişinde de sizlere söyledim. Mimar Sinan'ın ustalık eseri Selimiye gibi bizler de arkadaşlar ustalık eserimiz olan bu videolu eğitimi çıkarttık. Kıymetli arkadaşlar, ilk 50 kişiye de URS 20 koduyla birlikte eğitimimizi %20 indirimli satın alabilirsiniz. Harika bir fırsat, kaçırmamanızı tavsiye ediyorum. Kıymetli arkadaşlar, biliyorsunuz ki Amazon'da bir suspend gerçeği var. Bu suspend gerçeğine istinaden bizler tüm tecrübelerimizi aktardığımız bu eğitimde sizlerin zaman ve para kaybetmesini de engelliyor oluyoruz. Bu eğitimlerin kıymeti gerçekten çok fazla. Ben fazlaca eğitim almış olan bir kişi olarak sizlere bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Amazon'daki tecrübeler, işin yapılış şeklini öğrenmek, zaman ve para kaybetmemek çok kıymetli arkadaşlar. Umarım sizler de bizlerin tecrübelerinden faydalanarak Amazon'daki e-ticaret faaliyetlerinizi en üst noktalara kadar getirirsiniz. Değerli dostlar, sizlere Mümin Sekman'ın çok sevdiğim bir sözünü ve hayatımda da örnek alıp başarılı olmamı sağlayan bu kıymetli sözü aktarmak istiyorum. Başarmanın bedelini bir dönem için ödemeyenler, başaramamanın bedelini bir ömür boyu öderler arkadaşlar. Umarım videolu eğitimimizle birlikte Amazon'daki e-ticaret faaliyetlerinizi birlikte geliştiriyor oluruz. Hepinize işlerinizde gönülden başarılar diliyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. İnternet sitemize girdiğiniz zaman videolu eğitimlerimiz kısmına tıkladıktan sonra müfredatımızı üzerine tıklayarak inceleyebilirsiniz detaylı bir şekilde. Ancak arkadaşlar sağ tarafta gördüğünüz sepete ekle sekmesine tıkladıktan sonra sepeti görüntüleye tıklıyoruz. Karşımıza çıkan ekranda ise arkadaşlar kupon ekle kısmına gelerek URS 20 kupon kodunu kullanmanızı istiyorum. Uygula dedikten sonra 479 dolar olan eğitimimizin 383 dolar olduğunu görüyor olacaksınız arkadaşlar. İlk 50 kişiye özel URS 20 koduyla birlikte eğitimimizi indirimli satın alabilirsiniz. Görüşmek üzere.